<laughs> Gelelim
Honda'yı niye sattın? <laughs> Geldik soruya hadi.
Evet.
Ben söyleyeyim. Bizim zaten yaptıklarımız yapacaklarımızın teminatıdır.
Merhaba arkadaşlar, ben Aykan. Bugün sizlerle Desibel Sound'dayız. Bugün Desibel Sound'da <laughs> merak edilen soruları soracağız arkadaşlar. Yanımızda bugün Sound Hunter, e, <laughs> Shock Baby, <laughs> e, ustalarımız, e, Mehmet abimiz burada.
Çakma
E, hepiniz videoma hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz, hoş bulduk.
E, nasılsınız, iyi misiniz ilk önce?
Biz iyiyiz, İdare ediyoruz.
Sen abi. <laughs> Hakan abi.
Allah aşkına.
<laughs> E, sen nasılsın abi?
Bizler de iyiyiz. Sizlere sormak lazım. Buraya niye geldiniz?
Allah şükür.
Buraya gelme amacınız ne? Bizi bizi neden buraya oturtturdunuz?
Ee, buraya gelme amacım <laughs>
Yani bu kamera, bu mikrofonlar nedir yani?
Biz kendimizi
Bura, e, buraya gelmemiz sebebi merak edilenleri açıklığa getirmek gibi bir şey amacımız. E, sizler nasılsınız? <laughs> Teşekkürler.
Mehmet'in genel durumu zaten.
<laughs>
Baygın.
Bunlar onaylayan arkadaşlar herhalde. Evet.
E, ilk soruyla başlamak istiyorum. Sırayla gideceğim.
Buyurun Hakan Bey'den başlayalım.
<laughs>
Ama şu anda yayını yani gerçekten.
Evet, kahvelerimiz geldi. Evet, müşteri geldi şu anda. <laughs> Hem kahve hem müşteri. <laughs> Evet abi, sırayla başlayalım. Tanıtalım kendimizi.
Başla. Honda'yı niye sattın?
<laughs> Honda yine kol... <laughs>
Sattığında ne kadardı, şimdi ne kadar? Asıl soru bu.
Of.
Evet. Kesinlikle trafiğe kapalı alanda. Savaş abi çıksın da.
Sen tanıtımı falan geçti.
<laughs> Aynen abi. Videomuza devam ediyoruz. Kendimizi tanıtalım sırayla.
Tabii abi tanıtayım.
Oraya geç.
Ee, ben Batuhan bu arada.
Evet.
Bu işe Hakan abi sayesinde başladım. Grupla tanıştık Hakan abiyle. Polo ile başladı abimiz G T I ile.
Evet.
dört kolonla. Sonra altmış dört tane kolon yaptı. Ondan önce bir tane Honda yaptı. Yeşil. X bilirsiniz zaten.
Evet.
Hani tanımıyorsunuz, haber de mi izlemiyorsunuz diyeceğim de şimdi. Hani bilmiyorum nasıl doğru olur. Öyle yani.
Evet, aynen. Ee, buyur abim.
Benim de ismim Yusuf. Bu işe ne zaman başladım? Yani elektronik merakım her zaman vardı zaten.
Evet.
Ondan sonra Zafer abi de ön ayak oldu böyle bir işe girmeme, otoses sistemi işine. Sağ olsun o gün bugündür yaklaşık bir senedir yanındayım yani, öyle söyleyeyim. Öyle. Kendi aracımı yaptım. Memnunum. Devam. Buyurun.
Evet, sırayla.
Ben Cem.
<laughs> Sağ ol. <laughs>
Teşekkürler.
Devam et abi.
Müziği seviyoruz. Sevdiğimiz için bir şeyler yaptık.
Desibel'i tercih ettin abi.
Yani Desibel'i tercih ettim.
Memnun musun?
Peki niye ön ayak oldun?
Memnunum.
Yani kim sana ön ayak oldu? Ne dedi de buraya geldin?
Neden desibel?
He?
Neden desibel?
Niye böyle bir şey yaptın?
<laughs>
Mahalleden bir abinin bagajını gördüğüm için geldim.
Evet.
Yani güzeldi.
Kim? Ahmet abi mi?
Geldik aynen.
Evet.
Ahmet abinin bagajını gördük, geldik. Öyle doldurduk bagajını.
Hı.
Memnunuz.
Evet.
Güzel.
Evet arkadaşlar, daha çok böyle video gelmesi istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Devam ediyoruz. Ee, sen tanıt abim kendini.
Ben Rahmi Eser.
Evet.
Kısacası müzik ruhun gıdasıdır. Biz de gıdamızı buradan karşılıyoruz.
Evet.
Yeterli olur abi.
<laughs> Sen kimsin?
Ben Ayra Medya C E O'suyum. Ee, müşterilere ben duruyorum.
<laughs>
Devam.
Tamam. Evet abim.
Sana özel bir soru sormak istiyorum abi.
Yani ben tabii ki.
Bu işte... <laughs> Abi o değil ya, dur. Ee, abi bu Desibel Sound'da kaç aydır çalışıyorsun?
Yani yaklaşık biz bir buçuk senedir beraberiz.
Evet abi.
Ama yani biz çalışma arkadaşı değil, biz dost arkadaş biçiminde ilerliyoruz burada.
Evet abi.
Yani bizde çalışan yok. Arkadaş vardır her zaman. Dost vardır, ahbap vardır.
Evet.
Yani bu şekilde ilerliyor zaten bizim bütün işleyişimiz, bütün arkadaşlarımız, bütün dostluğumuz. Buradaki buraya gelen bütün herkes, bütün esnaf olsun, arkadaşlar olsun, gruplar olsun sırf bundan sebep gelmişlerdir bizim yanımıza. Çünkü biz de biz ticaret güdümlü bir firma değiliz kesinlikle.
Evet.
Yani biz böyle arkadaşlığa, dostluğa dayanı, dayalı. Yani daha çok insanları mutlu edebilme kapasitesini, onların verebilecekleri, bizim verebileceklerimizle alakalı bütün sorunları karşılaştırıp, çözüme ulaştırıp ondan sonra herkesi mutlu ettiğimizi düşünüyoruz burada. Hiçbir sıkıntı, problem yaşamıyoruz. Çünkü herkes burada kardeştir. Kim olursa olsun. Yani bundan kaynaklı sizin de buraya, yani biz size de sormak istiyoruz. Neden Desibel? Desibel'i nasıl tanıdınız? Nasıl geldiniz? Size bu ön ayağa, buraya gelmenizi sunan kişiler kimlerdi? Yani neden buralarda böyle röportaj e, yapma gereksinimi duydunuz? Sizler de anlatmanız lazım. Yani bu iş bizden çok sizin
Evet.
Zaten aynı.
anlatmanız gerekir.
Bu sorunun cevabını zaten
Yani
Evet.
siz kendiniz sorunca vereceksiniz yani.
kendiniz sorup kendiniz cevaplamanız lazım aslında.
Aynen öyle. Evet. Ee, şimdi soru bize döndü. Ee, Desibel Sound'u neden seçtik? Ee, dediğin gibi abi hani dost, abi, kardeş e, içerisinde olduğunuz için samimi bulduk diyelim. Ee, hani burada işte nasıl diyeyim, bir müşteri değil de bizi kardeş olarak gördüğünüz için biz burada şu an röportaj yapıyoruz sizinle. Samimi bulduğumuz için. Ee, diyeceklerim bu kadar. Ee, şimdi öbür sorumuza geçelim.
İşin nasıl başladığını anlatayım Aykan.
Hangi işi?
Bu buraya gelmemizi.
Ha evet, anlatabilirsin.
Abi biz bir gün geldik. E, massive takacağız. Matkap istedik. Ondan sonra oldu her şey.
Bir matkap sayesinde <laughs> buradayız şu anda.
Evet.
Ee, evet abi.
Diğer soruya geçiyorsun herhalde.
Evet Batuhan'cığım, sana geliyor bir soru.
Gelelim abi.
Sonra e, bu tesisat olsun, modifiye olsun, e, sevdasına nereden başladı?
Gelsin abi.
Yani nereden geldi bu heves?
Çocukluktan beri var aslında bu sevda bende.
Evet.
Sonra işte grupta dediğim gibi Hakan abiyle tanıştım. Yani dört beş senedir, beş altı senedir ondayım. Onun sayesinde daha da yükseklere ulaşmaya çalışıyorum.
İnşallah ulaşırsın daha yükseklere. Sendeyiz abi.
Ee, sorunun tamamı modifiye, araba sevdası nereden bulaştı diyeceksin.
Evet abi.
Yani araba sevdası biraz da babadan kaynaklı. Babam arabaları çok severdi, ilgilenirdi. Ee, ondan sonra ondan göre göre biraz da. E tabi arkadaş çevrem de arabayı bir seven bir çevre olduğu için yavaş yavaş o şekilde. Yani arabayı sevmeyen arkadaşım yok, öyle söyleyeyim. Onlarla beraber zaten kendi araba grubumuzu da kurduk.
Güzel.
Onlarla beraber bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Yani kendi çapımızda. O şekilde iyidir kötüdür bilemeyiz ama yani arabayı seviyoruz. Sevmeye de devam edeceğiz.
Evet.
Öyle söyleyeyim.
Teşekkürler. Ee, Can abi sendeyiz.
Ben kısaca söyleyeyim. Bir erkeğin olmazsa olmazıdır bence araba.
Evet, doğrudur. Ee, sendeyiz abi.
Araba sevdasıyla başladı her şey.
Evet abi. Mamicim.
Ee, abim sayesinde benim ya. Yani ben bir beş eksi yapmıştı o da.
Ondan sonra oldu iş.
Evet. Sendeyiz abi.
Soru nedir?
Soru sana... <laughs> Soru sana şöyle soracağım abi. <laughs> Ee, bu e, tesisat işini nereden öğrendin ve neden bu işi tercih ettin diyelim abi.
Yani şimdi tesisat e, şöyle bir şey. Ben daha önce çocukluğumdan beri oto yıkamada çalışmış birisiyim. Yani şuna e, kanaat getirmişimdir. İnsan beynini zorladığı sürece bütün işleri yapabilecek kapasitededir.
Evet abi.
Yani çünkü yeter ki o beyni çalıştırmasını bilsin. Şudur yani ben eskiden hiç tesisat bağlamamıştım. Ta ki burayla tanışana kadar. Hani herkes der ki ya tesisat nedir, artı artı eksi eksi, ama bu işin içine girdikçe yani ne kadar ki derin mevzuları, ne kadar ki böyle e, bağlantı şemasını bilebilmeyi, öğrenebilmeyi, geliştirme, geliştirebilmeyi burada ben öğrendim.
Evet.
Teşekkür ederim.
Dışarıda dışarıda bu gibi şeyleri öğrenemezsiniz. Yani dışarıda X birisine sorsanız ya nedir falan filan der ama baktığınız zaman kesen bir sürü araç görmüşsünüzdür illaki.
Doğrudur abi.
Yani bunun neden kestiğini, neden kesmediğini, yani onları öğrenebilmek için böyle bir firmalara başvurmanız gerekiyor.
Aynen öyle. Evet.
Ondan sebebiyle burayı tercih ettik tabii ki. Yani o yüzden burada çalışma hayatımıza, arkadaşlığımıza, dostluğumuza burada devam ediyoruz.
Evet, alalım sorunuzu.
Şu an yaptığın bir iş var mı Batuhan?
Var.
Ee, kaç yıldır yapıyorsun ve ne iş yapıyorsun?
dört senedir yapıyorum, lastikçilik.
Lastikçilik.
Aynen.
Evet. Sen abi bu tesisat işini kaç yıldır yapıyorsun?
Vallahi ortalama bir senedir Zafer abinin yanındayım zaten. Onun dışında hayatıma yani tekstilciydim daha önceden. Tekstil işiyle uğraşıyordum. Sonra böyle bir geçiş yaptım. Memnunum. Sevdiğim işi yapıyorum. Aile ortamı var zaten. Kendin gelip görüyorsun. İnsan ailesinden sıkılmıyor. Atsan atılmaz, <laughs> satsan satılmaz. <laughs> Buradayız yani.
Evet abi bir şey daha soracağım. Ee, sonra devam edeceğiz. Zafer abiyle ne zaman tanıştın abi?
Zafer abiyle ne zaman tanıştım? Ee, Astra'yı ilk yapmaya niyetlendik.
Evet.
Öyle. Daha herhangi bir yani ne tesisatçıdayım ne herhangi bir yerde bu işle alakalı deneyimim vardı. Kendi arabamı yaptım. Önce kendi arabama bir bagaj dizaynı yaptırmıştım. Ondan sonra ufak tefek işleri için tekrardan Pandizotçu'ya götürmüştüm arabayı. Orada e, Zafer abi de farklı bir müşterisinin arabasını getirmişti. Orada merhabalaşmıştık, tanışmıştık falan. Sonra ben oraya her gittiğimde Zafer abi de bir şekilde orada olmuştu. Hani tamamen kısmet yani öyle söyleyeyim. Sonra işte buraya gidip gelmeye başladım. Normal sıradan biri gibi gelip gidiyordum ortam için. Hani burada çay içiyorduk, kahve içiyorduk, makara yapıyorduk.
Evet.
Zaman güzel geçiyordu. Ondan sonra bir şekilde bu aileden biri olduk. Yani öyle söyleyeyim.
Evet abi sen böyle ne iş yapıyorsun ve kaç yıldır yapıyorsun abi?
Ben beş senedir kuyumcuyum. Atölye, imalat zaten.
Evet abi. Bu kadar.
Seviyorum işimi de.
Evet abi. Sen ne iş yapıyorsun abi? Kaç yıldır?
Ben on dört senedir öğrenciyim. Devam ediyorum.
<laughs> İyi abi o da güzel.
Okuyorum, onun haricinde elektronik.
Elektronik. Evet abi, sen bu işi kaç yıldır yapıyorsun abi dedim. Ee, yıkama demiştin küçükten beri.
Tabii.
Bu işe ne zaman girdin abi? Kaç yıl?
Yani bu işe girdim demeyelim. Yani bu işi şöyle, bir insanda elektrik, elektronik merakı olduğu sürece bu işlerle merakı vardır.
Evet.
Yani ondan sebep süre gelen iç- zaman içerisinde zaten bu işleri yapacak, görecek, edecek bir deneyime sahip olur. Yani biz de yavaş yavaş artık bu deneyime sahip oluyoruz. Yani bu konuda tabii ki Zafer Aydın'ın çokça katkıları vardır.
Evet abi.
Yani dışarıdan X bir insan gelse de bu işi, bu şekli nasıl olduğunu öğrenebilecektir. Yani bize bizim herkese kapımız açık. Yani hiç kimseye burada kapıdan gelme dediğimiz yoktur. Gelen herkesin çayı kahvesi önündedir. Yani şu anda içtiğin gibi.
Evet.
Öyle. Ve dostluk ve arkadaşlıkla ilerliyoruz zaten.
Çok iyi abi. Evet abi, e, bu soru seni ilgilendirecek. Bir de sana da soracağım ilk. Bu e, şu anda bir aracınız var, Doblo.
Tabii.
E, bir değişiklik yapmayı düşünüyor musunuz aracınıza?
Orası bizde kalsın ben.
Ha, sürpriz diyorsun.
Tabii.
Evet, tamamdır. Senin e, bir değişiklik planın var mı abi aracına?
Araçla alakalı. Yani ben dış görüntüsü, görüntüsüne özür diliyorum. Herhangi bir önem vermedim. Şimdilik bir şey yok yani arabanın. Standart bir Astra. Onun dışında yapacağım şeyler dış görünüşüyle alakalı olur. Ee, ses sistemi tesisatıyla alakalı değişiklik. Aracı değiştireceğim. Öyle söyleyeyim. Farklı bir araba yapacağım. Yani bu kadar sistemi bu arabaya koyduk. Bir üst artık yani daha büyük bir arabaya yapmayı düşünüyorum.
Evet.
Şimdilik proje bu kafamdaki.
İnşallah.
Kadar.
Ee, senin abi bir değişiklik düşünüyor musun aracında?
Biz doldurmaya devam edeceğiz. <laughs> Kapılardan devam.
İnşallah abim. Senin Mami sen
Onda yok.
Ben de araba almadım ya.
<laughs> araba almayı düşünüyor musun?
Evet.
Evet. <laughs> Gelelim abi.
Honda'yı niye sattın? Geldik soruya hadi.
Evet.
Ben söyleyeyim. Bizim zaten yaptıklarımız yapacaklarımızın teminatıdır. Bundan sonra zaten Desibel Sound'u izlemeye devam etsinler.
Evet abi, eyvallah.
Tabii.
Eyvallah abi.
Yani yeni sezonda tabii ki illa ki kendisininle alakalı düşünceleri vardır. Biz sadece sezona bekliyoruz yani. Başka yapacağımız bir şey, söyleyeceğimiz bir şey de yok.
Tamam. Evet. Bundan önce, Doblo'dan önce e, aracınız var mıydı?
Vardı X. Ondan sonra bir tane D T I vardı.
X. G T A var. E, kaç sene bindiniz o araçlara toplam?
altı yedi sene olmuştur.
Tamamdır. Seni alalım abi. Bir önceki aracın ve kaç sene bindin?
Bir önceki aracım Audi A beşti. Yaklaşık bir sene kadar falan bindim arabaya. Ondan sonra böyle bir araba <laughs> yaptık yani. Olay bundan ibaret.
Evet. E, senin önce bir B M W var.
Benim B M W'ydi. E otuz.
otuz.
üç dört ay falan binmişimdir. Yani seviyorum, hala özlüyorum arabayı.
Evet.
<laughs>
Tamamdır. Ee, önceki araban var mı ya da hayal ettiğin bir e, ileride alabileceğin düşündüğün?
Benim arabaya fazla bir merakım yoktu. Motor seviyorum daha çok.
Evet.
Ama alırsam da muhtemelen Astra gibi bir araba düşünüyorum.
Tamamdır. Senin önce araban var mıydı, önceki araban?
Nasıl yapalım?
Abimin araç, aracı vardı, onu kullanıyordum. Ee, kamera arkasındaki arkadaş sembolünü satsaydı sembolüm olacaktı şimdi.
<laughs>
Satmadı.
Yönetmen sana laf atıyor.
Sen sembolü niye satmadın?
Evet.
He.
Gelelim sana.
Hadi konuş.
Yani burada herkes konuşuyor.
Konuş.
Kamera arkasını da dinlemeleri lazım.
Evet, geçelim diğer soruya.
Evet. Diğer soruya geçelim. Ee, Evet.
Soru atlayalım.
Batuhan'cığım, tesisat konusunda hangi markayı önerir ve kullanırsın?
Dodge.
Dodge. Sen abi?
Ya ben montajcı olduğum için bu soruya cevap vermeyeyim ya. Kulak zevkiyle alakalı.
Bence
Yani her hoparlörün çalma şeyi başka. Kimi ince okur, kimi kalın olur, kimi şöyle okur, kimi böyle. Güçlüsü var, güçsüzü var. Yani bu tamamen öyle kulak zevkine dayalı bir konu bence. Bence. Öyle söyleyeyim.
Tamamdır, teşekkürler. Senin abi?
bence de Dodge.
Tamamdır. Senin Dodge.
Aynen ben de katılıyorum. Yani.
Senin arabandaki marka Forex olduğu için hoşuma gidiyor.
Severek katılıyorum.
Forex.
Evet abi, merhaba.
Merhaba.
Sana geldik abi.
Evet.
Dinliyoruz abi. Soruyu heh, soruyu vereyim abi.
Konu nedir? Yeniden alayım.
Tesisat konusu hangi markayı önerir ve kullanırsın?
Yani şimdi şöyle, insanların kulak zevki kesinlikle farklıdır.
Evet.
Buna dayalı, tabii bu buna dayalı bir de bütçe de söz konusu. Bir insanın bütçesi ne kadarsa alabileceği ses ve şiddet o derecededir. Şimdi sen on bin liralık da tesisat yapabilirsin, yüz bin liralık da tesisat yapabilirsin, üç yüz bin liralık da tesisat yapabilirsin.
Evet. Evet.
Yani baktığın zaman çeşit çeşit. Bu senin ayırdığın bütçeyle alakalı ve dinlediğin müzikle alakalı.
Evet. Evet.
Yani şimdi bir insan vardır, arabesk dinler, Cengiz dinler, onunla alakalı bir zevk tat alabilmeyi ister. Ona bağlı ürün önerirsin kişiye.
Evet.
Ama bir insan vardır ki ben der kick dinlerim her zaman.
Hmm.
Yani vursun. Ona bağlı sen de fiyat önerirsin ve ürün önerirsin. Bu iş böyle süre gelir.
Evet.
Yani çünkü eskilere sorsan hala der ki ben der iki seksen,
Pioneer'dan
Aynen.
he, Pioneer iki seksen beş, bir T S S yirmi bana yetiyor der.
Aynen.
Çünkü eskiler her zaman arabesk dinler, Cengiz dinler.
Aynen öyle.
Ondan sebep. Yani yeni arkadaşlara da sorsan çoğu rap dinler. Bunu daha iyi hangi kolon arz edebilir? Onu söylersin.
Evet.
Ona göre sınıflandırılıyor.
Evet, anladım. Anladım.
reklam da yapmıyoruz. Yani ürünle
Tabii ki.
Aynen.
alakalı ben şu an bilgi vermedim. Vermeyeceğim. <laughs>
Ee, kişiye özel sorular geliyor burada. Daha böyle derin.
Evet.
Pikachu nereden geliyor lakap olarak?
Geldi abi bir yerden işte öyle geldi yani.
<laughs> Ee, tamamdır. Abi Shockwave. Evet.
Ama Wave diye okunuyor da ben onu da...
V. V.
Ya neden? Transformers karakterlerini seviyorum. Öyle o da bir Transformers karakteri. Dedim ki buna uygun bu olur. Araca da öyle bir lakap koyduk yani. Herhangi bir derin bir manası yok yani. Öyle var demek için.
Yani.
<laughs> Var mı? Var işte. Bir ismi var.
Şekil duruyor.
He.
<laughs> Senin bir lakabın var mı abi?
Yok.
Senin abi?
Mehmet. <laughs>
Keşke Batu'ya şey de sorsaydım. Neden Sound Hunter?
Ha, doğru.
Oo evet.
Bir saniye bak, güzel.
Bu soru gerçekten.
Güzel.
Neden Aykan Medya?
Tabii neden?
<laughs> Ee, ilk önce sana soralım, ben de cevaplayacağım. Neden Sound Hunter? Anlamı nedir bunun?
Yani anlamı ses avcısı oluyor.
Evet.
Yani ses yani.
Çok düşündünüz mü?
Yok hayır.
Ha, iyi, tamam o zaman. Ee, ben de Ayık Medya benim e, e, klip çektiğim platformun adı. İsmimin kısaltışı ya. <laughs> Bu kadar basit bir şey var yani. <laughs> Ee, e, rakibiniz kim?
Evet.
Ya da bir rakibinizle e, nasıl diyeyim bir olaya karıştınız mı? Yani nasıl diyeyim yanlış anlaşılmalar oldu mu?
Yani oldu, çoğu fuarda oluyordu ama Doblo'nun rakibi olacağını sanmıyorum.
Teşekkürler. Güzel bir cevaptı. Evet abi. Shockwave diye okunuyor galiba. Ee, bu aracın rakibi var mıdır?
Evet. Yok, rakibi olsun diye bir şey yapmadık ya. Yani ben müziği seviyordum. Bir uğraşmayı da seviyordum zaten bu işle. Tamamıyla kendi kendimi tatmin eden bir ses sistemi yaptık. Karşısına geçtiğim zaman mutlu oluyorum. Güzel bir sesi var arabanın. Ben öyle düşünüyorum. Belki de hiç öyle bir sesi yok. Öyle emek verdiğim için tabii ki de en iyisi kendimin olarak göreceğim ama öyle bir şeyim yok şimdilik.
Aynen öyle.
Rakibim vesairem. Zaten bu sapladım çıkardım işleri tamamen benim gözümde özgüveni olmayan insanların bir şekilde piyasada tutunmaya çalışmaları.
Yani diyor ki herkesin rakibi kendisidir. Herkes ilk önce kendisini geçmek zorunda.
Aynen öyle. Aynen öyle. Kesinlikle o.
Başka hiçbir şeye gerek yok.
Bravo.
Herkes kendini ispatlamanın, kendini kendine ispatlamanın derdinde sadece.
Evet.
Başkasına değil.
Evet. Evet. Şimdi Sound Hunter'ın tesisatında emeği geçenler e, isimlerini sayabilir misin bize?
Şöyle sayayım. Ee, Zafer abi, Şenol abi, e, Yusuf abi.
Evet.
Bir ufak kısmında bulundum.
Bir ufak vardın evet. Ha, işte o kadar.
Teşekkürler.
Varsa da isimlerini tam hatırlayamadım.
Tamamdır. Teşekkürler. Ee, senin aracında emeği geçen var mı abi?
Ya ben emeği geçen olmadı. Niye? Şöyle. <clears throat> O zaman herhangi bir yerde ben herhangi bir tesisatçıda vesairede çalışmıyordum. Kendi aracımı kendi yapma fırsatına sahiptim. O şekilde kendi garajım da var zaten. Yavaş yavaş toplaya toplaya ilk halinden, zaten ilk halini gördün, fotoğraflarını, halini, arabası, arabayı biliyorsun.
Evet. Koyarız şu anda zaten videoya.
Aynen o halinden bu haline getirdik. Bu şekilde kısmet oldu. Yani öyle. Kendim yaptım. Öyle söyleyeyim.
Teşekkürler. Evet Can abi sana geldi soru. Ee, emeği geçenler kim araba aracında?
Emeği geçen Zafer abi, Yusuf.
Bu kadar.
Benim bildiğim bunlar.
<laughs> Teşekkürler.
Ahmet Ustam da vardı ya.
Ahmet Usta da var.
Evet.
Teşekkürler.
Senin arabada emeği geçenler. Sadece Yusuf abi.
<laughs> Tornavidayla yaptırdık sadece.
Ayar yaptık.
Evet, e, aracınız, aracınızdaki cihazlar nedir Sound Hunter'ın?
Ee, otuz iki takım Dodge var, midrange.
Evet.
dört takım Horn var, Horn tweeter. beş takım normal tweeter var, dome tweeter.
Tamam.
altı tane amfi var.
Güzel.
Ee, dört tane L beş bas var. altı tane Cherokee var. Tabii.
Evet. Bu tesisatta en çok
Peki ben bu yanlışlarını düzelteyim senin.
Düzeltebilir misin?
yedi tane amfi var.
yedi amfiymiş.
Evet.
Olsun.
sekiz mi?
<laughs> bir
Ne bu?
Bas amfisi de var.
rejiden bir şey geldi.
Bas amfisi var bak.
Evet, bas amfisini de unuttuk tabii.
Bas amfisini unuttuk. Evet.
Evet, bas amfimizle beraber
Sayamadığımız birçok şey var.
Evet.
sekiz tane amfimiz var. İşlemcili güzel bir teybimiz var Sound Hunter'da. Onun dışında e, tabii altı tane jel akümüz var. Altyapımızı zaten saymaya gerek yok.
Tabii.
Evet.
Hepsi beş yıldız en iyi şekilde yapıldı. Öyle.
Bir soru daha soracağım. Sound Hunter'da e, hangi en, en çok hangi şarkıyı dinliyordunuz? Fuarlarda en çok hangi şarkıyı açıyordunuz?
En çok abuk subuk şarkılarımız var ya. Çok değişik şarkılarımız var.
<laughs> E, şimdi Yusuf abiye geldik. Evet Yusuf abi, senin aracı bitirebilirsek bugün sayalım.
iki, dört, altı, sekiz, on.
Sayalım.
Evet, dinliyoruz.
yirmi sekiz tane <laughs> yirmi santim midrange var. Ee, markaları M-Akustik.
Markaları nelerdir abi?
Komple M-Akustik.
Evet.
Ondan sonra şu anda son şeyden sonra bende de bir yedi tane amfi oldu. Ee, toplam bende bir beş tane akü var.
Evet.
Jel hepsi. Onun dışında e, başka söylemem gereken bir şey yok.
Tamamdır, teşekkürler.
Evet, öyle.
Ee, Can abi, senin aracında e, hangi markalar var?
Benim harcımda üç tane amfi var.
Ve tesisat kaç şey, e, kaç takım vesaire.
dört takım midrange var. Reis.
Evet.
üç tane amfi var. iki tane bas var.
Teşekkürler. Evet abi, sana gelelim ya.
Sigara yaktırdı.
Sana bir soru soralım abi ya. Çok güzel konuşmuyor mu ama?
Honda, Honda'yı kaça yaptın de.
Benim hiçbir yerimde midrange yok.
<laughs> Güzel konuşuyor ya abi.
Evet. Yo, Ahmet Baba bu işi yapan adamlardan.
Aynen öyle, helal olsun.
Gerçekten.
O zaman abi videonun sonuna geldik.
Yani bir medya danışmanı olabilirim.
<laughs> Evet.
Evet.
Tamam mıdır? Videoya geldiğiniz için teşekkür ederim, konuk olduğunuzu.
Arabayı çekeceğim mi?
Ee, teşekkürler.
Rica ederiz. Ne demek?
Teşekkürler.
Her zaman bekleriz.
Teşekkürler. Teşekkürler. Teşekkürler kardeşim. Teşekkürler abi. Sana söyledin değil mi abi? <laughs> Teşekkürler abi. Ee, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Böyle videolara daha çok gelmesi istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Ee, emin olun Part ikisi gelecek ve daha kalabalık bir ortamda olacağız inşallah. Görüşmek üzere. Bay bay.